Size bugüne kadar borsada para kazanmak için çok çalışmanız, ekran başında sabahlamanız ve karmaşık analizleri yapmanız gerektiğini söylendi, değil mi? Hepsi koca bir yalan. Wall Street'in en büyük sırrı ifşa oldu. Sabah akşam çalışan profesyonellerin %95'i aslında hiçbir şey yapmayan tembel yatırımcıdan daha az kazanıyor. Tembel yatırımcıyı birazdan açacağım. Evet, yanlış duymadın. O plazalardaki uzmanlar kaybediyor. Sadece tek bir tuşa basıp arkasına yaslananlar kazanıyor. Bugün size finans sisteminin sizden sakladığı o tek tuşu ve efsane borsacıların bile neden gizlice bu yöntemi kullandığını anlatacağım. Hazırsan ezber bozmaya başlıyoruz. İşe verilerle başlayalım. Her yıl yayınlanan SPIVA raporlarını hiç duydunuz mu? Bu raporlar fon yöneticilerinin kabusudur. Veriler net. Uzun vadede profesyonel fon yöneticilerinin %95'i S&P 500 veya Nasdaq endeksini yenemiyor. Milyon dolarlık yazılımlar kullanan profesyoneller basit bir endeksin tozunu yutuyor. Peki ama neden? Neden bu akıllı adamlar piyasayı yenemiyor? Birincisi, görünmez kesintiler. Fonlar sizden yıllık %1 ila 3 arasında yönetim ücreti alır. Endeks fonlarında bu oran binde 3 oranı gibidir. %1 ila 3 küçük rakam demeyin. Uzun vadede bileşik getiriyle o küçük kesinti karınızın büyük bir kısmını yer yutar. İkinci, panik baskısı. Piyasa düştüğünde siz panik yapmasanız bile fona para yatıran diğer insanlar parasını çeker. Fon yöneticisi de mecburen hisseleri en dip fiyattan satmak zorunda kalır. Yani onların hatasının bedelini siz ödersiniz. 3. Rakip çok güçlü. Hele ki rakip Nasdaq gibi teknoloji ağırlıklı bir endekse işler daha zor. Apple, Microsoft, Nvidia gibi devlerin olduğu bir sepeti sürekli yenebilmek neredeyse imkansızdır. Tam bu noktada küçük bir parantez açalım. Şu an duyduğunuz bu gerçekler, yüksek komisyonlar, fonların başarısızlığı ve endekslerin gücü. Bunlar finans sektörünün sizin bilmenizi istemediği şeyler. Neden mi? Çünkü siz bu basit ve masrafsız yolu seçerseniz onlar size karmaşık ürünleri satıp komisyon kazanamazlar. Ben burada o kapalı kapılar ardında konuşulan ama size söylenmeyen gerçekleri anlatmaya devam edeceğim. Eğer bu bilgilerin daha fazla kişiye ulaşıp sistemin değişmesini istiyorsanız videoyu beğenerek ve abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bakın, dünyanın en büyük yatırımcısı Warren Buffett ne diyor? Öldüğümde eşime bıraktığım paranın %90'ı S&P 500 endeksi fonuna yatırılmalı. Buffett hayatını hisse seçerek kazandı. Ama size ve bana bunu önermiyor. Çünkü riskin farkında. Aynı şekilde büyüme hisselerin piri William O'Neill Kitabında açıkça belirtiyor. Ortalama bir yatırımcı hisse seçmeye çalışmamalı. Piyasa getirisi market return peşinde koşmamalı. Efsaneler bile macera arama, endeksi al ve hayatına bak diyorsa bir bildikleri vardır. Şimdi gelin o hesabı beraber yapalım. Bakalım tembel yatırımcı ne kadar kazanıyor? Haziran 2006'dan bugüne bir simülasyon yapıyoruz. Her ay cebinizden sadece 100 dolar çıkıyor. Bir akşam yemeği, bir kahve, bir sigara parası bile değil. Hemen hemen o civarda. Senaryo A, sıradan güvenli fon. Paranızı bugün yaklaşık 42.500 dolar konumuna getiriyor. Fena değil. En azından birikti. Senaryo B, Nasdaq, S&P 500 ETF'leri. Aynı 100 doları teknoloji endeksine yatırsaydınız paranız bugün tam 141 bin dolar olurdu. Aradaki farka bakın. Yaklaşık 100 bin dolar. Süre aynı, yatırdığınız para aynı, emek aynı, hatta daha az. Ama birinde idare eder bir paranız var. Diğerinde ise neredeyse bir ev parası birikmiş. Bu farkın sebebi sihir değil. Sadece fahiş komisyonlar ödemeden dünyanın en iyi şirketlerine ortak olmanın bileşik getirisi. Dostlar, özetle durum şu. Borsa bir kumarhane değildir, eğer siz onu kumarhane gibi kullanmazsanız. İstisnalar yok mu? Var. Ama o doğru fonu bulma şansınız samanlıkta iğne aramak gibidir. Eğer gerçekten borsada heyecan arıyorsanız, trade yapmak istiyorsanız paranızın küçük bir kısmı buna ayırın. Ama geleceğinizi, emekliliğinizi riske atmayın. Endeks fonları, ETF'ler sıkıcıdır. Arkadaş ortamında, dost meclisinde anlattığınızda kimse sizi dinlemez. Ama 20 yıl sonra hesabı ödeyen, hatta restorantı satın alan siz olursunuz. Finans sektörünün sakladığı diğer dosyaları açmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.